Toplam para üç çarpı beşten on beş x olsun. Burada birinci kişinin alacağı para toplam paranın iki bölü beşi kadardır. on beş x'in iki bölü beşi altı x'tir. İkinci kişi kalan paranın bir bölü üçünü alıyor. Kalan para on beş x eksi altı x'ten dokuz x'tir. dokuz x'in bir bölü üçü ise üç x yapacaktır. Böylece altı x artı üç x'ten dokuz x para dağıtılmış olur. on beş x'ten dokuz x'i çıkardığımızda üçüncü kişinin alacağı para altı x olacaktır. Üçüncü kişi kendine düşen payın yarısını birinci kişiye veriyor. altı x'in yarısı üç x'tir. Birinci kişiye üç x verildiğinde altı x artı üç x'ten birinci kişinin alacağı para kırk beş lira oluyor. Buna göre dokuz x eşittir kırk beş. Buradan da x eşittir beş olarak bulunacaktır. Toplam para sorulduğundan dolayı toplam para on beş çarpı beşten yetmiş beş lira yapacaktır. Cevap C seçeneğidir.